Herkese merhaba arkadaşlar. Nilgün ve Tatları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tarifle karşınızdayım. Krem şokola tatlısı. Gerçekten çok güzel bir lezzet ve çok güzel bir tat. Herkesin evinde yapabileceği çok az bir malzemeli kolay bir tatlı tarifi. Şimdiden yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Hemen yapımına fazla sizleri bekletmeden geçiyorum. 2 yemek kaşığı pirinç unu, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı toz şeker hemen ilave ediyorum. Hepsini şöyle güzelce karıştırıyorum. Hemen ardından 1 litre sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Karıştıra karıştıra. Evet, ocağımı yaktım, tenceremi koydum arkadaşlar. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağız. Evet, topaklanma olmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Hemen bir paket şeker vanilyası ekliyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum. Şöyle kaynadıktan sonra bir dakika daha ocakta bırakıyoruz. Sonra altını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ocaktan indirdim. Şöyle üzeri kabuk tutmasın diye soğuyana kadar karıştıracağım. Soğuduktan sonra kaselerime alacağım. Hemen üzerini süslemek için krem şanti hazırlayacağım. Bir poşet krem şanti, şöyle bir su bardağı. Şöyle iyice karıştıracağım.
Evet, krem şantimiz de kıvamını aldı. Bir 10-15 dakika buzdolabında bekleteceğim. Evet, gördüğünüz gibi soğudu arkadaşlar. Şöyle ben kase kullanacağım. Hemen içerisine aktarıyorum. Fazla ağzına kadar koymayacağım arkadaşlar. Bu kadar bu kadar koyacağım. Şimdi hepsini aynı ölçüde güzelce dolduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 kase çıktı yaptığım ölçüden. Şimdi hemen üzerine krem şantiyle süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, krem şantimizi de koyduktan sonra şimdi şöyle çilekli pasta süsleyicisiyle üzerini süslemek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Yarım saat buzdolabında beklettikten sonra misafirlerinize ikram edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel gözüküyor. Krem şokolam hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.